on numaradan onda on programından herkese merhabalar. Bugün Beril Böke ile Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Beril, hoş geldin.
Atalay, sen de hoş geldin. Yoğun ve güzel bir gündemimiz var aslında. Derbi haftası. Programa başlamadan önce hızlıca bir abonelik isteyelim izleyicilerimizden. on numara YouTube kanalına abone olursanız çok seviniriz. Programımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Senin de söylediğin gibi yoğun bir gündemimiz var. Hızlıca başlıyorum. Fenerbahçe Gençlerbirliği'ni üç bir ile geçti. Kante merak ediliyordu. on birde başladı. Sidiki Şerif son bölümde oyuna girdi. Hem maçı nasıl değerlendiriyorsun hem de Kante ve Şerif'i nasıl buldun?
Fenerbahçe için üç puan kazanma açısından çok önemli bir karşılaşmaydı. Çünkü artık her hafta kırılma haftası. Sayın Başkan Sadettin Saran'ın da söylediği gibi her maç son maç şampiyonluk maçı Fenerbahçe için. Aslında diğer takımlar için de böyle. Özellikle zirve yarışında olan Galatasaray için, Trabzonspor için de böyle. Gençlerbirliği karşılaşmasında alınan üç puan çok değerliydi. Talisca için ayrı bir değeri vardı. Kerem Aktürkoğlu için ayrı bir değeri vardı. Ve tabii ki stadyuma o soğukta gelen Fenerbahçeliler için Kante'yi izleme açısından çok farklı bir karşılaşmaydı. Dünyaca ünlü bir yıldız sizin stadınıza geliyor, sizin formanızı giyiyor ve artık Fenerbahçeli Kante'yi izlemek için oradasınız. Kante tabii ki zaten çok üst düzey bir beklenti vardı Kante'den. Bunu karşıladı mı karşılamadı mı yorumlarını çok fazla gördüm. Gerek var mı böyle bir şeye? Hiç olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten yaptığı antrenman sayısı belli. Sıddıki Şerif için de aynı şeyi söyleyeceğim. Çünkü onun da bir sakatlığı vardı zaten gelmeden önce. Ee, ve bu yüzden de hem az süre buldu Şerif Kante'ye nazaran, hem de verdiği performansla çıktığı antrenman zaten başa baş bir e, ivme sergiledi diyebiliriz. Kante'yi izleyebildiği için Fenerbahçeliler artık çok şanslılar. Hatta Türk futbolunda diğer kulüplerin taraftarları da çok şanslı. Bundan sonraki maçlarda özellikle Trabzonspor gibi önemli bir karşılaşma ve sonrasında oynanan maçlarda Kante çok daha fazla istenileni verecektir Fenerbahçe'de. Sıddıki Şerif de aynı şekilde.
Kerem Aktürkoğlu'na da ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Suskunluğunu bozdu. Tam sekiz hafta sonra ligde golle buluştu. dört iki kazanılan en son Kayserispor maçında gol atmıştı kendisi. Kerem Aktürkoğlu hakkında neler söylersin?
Kerem'in yükselen performansının, özellikle bir anda yükselen bu maç itibariyle iki gollük bir katkısı var çünkü. Maçın başında iki gollük katkı verecek şekilde başladı mı dersen evet başlamadı. E, çünkü ister istemez etkileniyorsunuz bazı şeylerden. E, ama bu yükselen performansının üç ana etmeni var Kerem Aktürkoğlu için. Birincisi Domenico Tedesco'nun çok büyük bir desteği var Kerem Aktürkoğlu'na. Sürekli e, ikili iletişim halindeler.
İkincisi İsmail Yüksek'in en yakın arkadaşının desteği çok fazla. Onlar da sürekli hem Samandıra'da birlikte vakit geçiriyorlar hem de saha dışında da Samandıra dışında da yine çok fazla bir aradalar. İsmail'in desteğiyle Domenico Tedesco'nun desteğinin birleşmesi ve özellikle geçtiğimiz hafta Atalay, Kerem Aktürkoğlu'na her ne kadar daha önceki haftalarda negatif bir eleştiri olsa da futbol severler tarafından, özellikle Fenerbahçeliler tarafından son haftaya bakacak olursak Kerem Aktürkoğlu ile alakalı hem sosyal medyada hem medyada daha çok şunları gördük. İşte ya Kerem Aktürkoğlu nelerden vazgeçti, buraya geldi. E, geliş süreci zaten çok sıkıntılıydı. Haksızlık mı ediyoruz Kerem Aktürkoğlu'na? Biraz daha destek olmamız gerekiyor söylemleri ve pozitife dönmesi Kerem Aktürkoğlu'na olan bakış açısının üçüncü etmeni oldu. Bu iki gol tesadüfi gelen iki gol değildi. O yüzden Domenico Tedesco, İsmail Yüksek ve taraftarın desteği bu üçü bir araya gelince Kerem Aktürkoğlu'nun performansını pozitif yönde etkiledi. Ve tabii ki Domenico Tedesco'nun aslında sorumluluk da yüklediğini düşünecek olursak Talisca ile birlikte Kerem Aktürkoğlu'na artık gol bekliyoruz, artık bizim golcülerimizden biri sensin açıklaması her ne kadar zorunda da kalmış olsa Tedesco bu açıklamayı yapmaya, Kerem Aktürkoğlu'nun üzerine binen o sorumluluk pozitif bir şekilde yansıdı Gençlerbirliği karşılaşmasında. O yüzden güzel bir maç oldu Kerem için de.
Kerem de moral buldu, Fenerbahçe de moral buldu. Tabii şimdi Fenerbahçe'nin önünde kritik bir Trabzonspor deplasmanı var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Yeni transferlerden kimler oynar? Kante yine on bir başlar mı?
Kante'nin on bir başlayacağını düşünüyorum. Çünkü ilk karşılaşmada verilen ilk elin günahı olmaz deriz ya. İlk karşılaşmada verilen performans hiçbir zaman belirleyici olmaz ki Kante gibi biraz daha içine kapanık, uyum konusunda biraz daha uzun bir süreye ihtiyacı olan bir futbolcu için zaten ilk karşılaşma belirleyici olmaz. Bu yüzden Trabzonspor gibi çok çok önemli zirve yarışını etkileyecek hem Trabzon açısından hem Fenerbahçe açısından böyle bir karşılaşmada Kante'nin yine on bir başlayacağını düşünüyorum. Sıddık Şerif on bir başlayabilmek için hala yeterli kondisyona sahip mi? Değil. Bu yüzden Domenico Tedesco yine Sıddık Şerif'i e, ikinci yarının ortalarında ya da sonlarında oyuna alacak gibi düşünüyorum. Domenico Tedesco'nun silahı yine Anderson Talisca ve Kerem Aktürkoğlu olacaktır. Kıran kırana bir maç olacak. Her zaman olduğu gibi Trabzonspor deplasmanları Fenerbahçe için her zaman zordur. Her zaman e, üst seviyede futbol gerektiren e, deplasmanlardır. Burada Fenerbahçe taraftarının olmayacak olması aslında bir dezavantaj olabilir Fenerbahçe için. Çünkü son haftalarda özellikle Kocaelispor deplasmanındaki Fenerbahçe taraftarını düşünecek olursak Kadıköy'deki Fenerbahçelilerin on ikinci adamın kat be kat üstü bir performans. Bizim Kadıköy'de bile alışkın olmadığımız bir baskı.
Ee, daha çok ev sahibi takıma baskı tabii ki ve kendi takımı için itici güç olan Fenerbahçeli taraftarların bu deplasmanda olmayacak olması e, belki biraz yalnız bırakacak olabilir saha içerisinde Fenerbahçeli futbolcuları ama kıran kırana bir maç bekliyorum.
Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran da gündeme dair açıklamalarda bulunmuştu. Göreve geldiğimden beri ne hakemlerle ilgili ne de bizim takımımızın dışındaki olaylarla ilgili konuşmuyorum. Bizim işimiz sahada, sahadaki mücadeleye odaklıyız dedi. Bu stratejiyi doğru buluyor musun? Fenerbahçe'nin gündeme dair olaylara karşı sessiz kalması sence doğru mu?
Bu strateji ancak şu şekilde destekleniyorsa doğru bir strateji olabilir Atalay. Eğer Fenerbahçe Başkanı ve yönetimi bunu sürekli dillendirmeyip rakip takıma geçilen iltimasları, Fenerbahçe açısından söylüyorum, sürekli kamuoyuyla paylaşmayıp sürekli kamuoyunu galeyana getirici ya da taraftarlarını sürekli saha dışına çekici bir iletişim gütmese de federasyon tarafında Fenerbahçe'nin hakkını koruyorsa evet gayet iyi bir strateji. Ki Sadettin Saran ve yönetimi geldikten sonra Fenerbahçeli futbolcuların ederinden fazla ceza almaması, Fenerbahçe'nin saha içerisinde hakemler tarafından en azından biraz daha bu sezon açısından söylüyorum, bu sezonun başlangıcından itibaren en azından geçtiğimiz sezonlara nazaran daha az hakkının yenmesi, burada federasyonla ilişkilerin biraz daha iyi ve sağlıklı bir şekilde yürütüldüğünü gösteriyor. Saha dışına takımı çekmeyin, taraftarı çekmeyin ama siz saha dışında Fenerbahçe'nin haklarını koruyun. Eğer öyle yapıyorsanız bu gayet doğru ve doğal bir strateji, doğal bir iletişim biçimi.
Fenerbahçe eski yöneticisi Sayın Barış Göktürk de önemli açıklamalarda bulundu. Astronomik ücretlerle yapılan transferler, abartılı maaşlar ve sonunda yine şampiyon olamayan bir Fenerbahçe. Ben artık aynı filmi izlemekten sıkıldım ifadelerini kullandı. Aday da olacağı konuşuluyor. Artık Barış Göktürk resmen aday diyebilir miyiz?
Fenerbahçe'nin gündeminin seçim olmaması gerekiyor. Kulüp bu anlamda evet aralığın son haftasında açıklamayı yaptı ve Sadettin Saran ve yönetimi kenara çekildi. Ama sonuçta siz ortaya bir seçim bıraktınız. Burada Fenerbahçe'nin şampiyon olup olamayacağı sezon sonunda seçimin ve seçime girecek adaylar açısından en belirleyici nokta şampiyonluk. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi seçimlerini ayrı ayrı düşünmemiz gerekiyor. Bir de şu açıdan Barış Göktürk'e az sonra geleceğim ama şimdi Fenerbahçe iki bin yirmi beş, daha doğrusu iki bin yirmi dört yılında olağan seçime girdi. iki bin yirmi beş olağanüstü, iki bin yirmi altı olağanüstü, iki bin yirmi yedi olağan seçim yeniden Fenerbahçe'de. Şimdi siz dört yıl üst üste seçim yapıyorsunuz. Rakibiniz dört yıl üst üste şampiyonluğu kovalıyor. Burada seçim gündeminin o yüzden geri planda tutulması gerektiğini düşünüyorum. Ve iki bin yirmi altıda seçimin yapılması da zaten daha önce de bunu söylemiştim. Sen iki bin yirmi altıda seçim yaparsan iki bin yirmi yedi olan seçiminden sonra iki bin yirmi sekizde bir bakmışsın yeniden seçime gidiyorsun. Kabul edilebilir bir şey asla değil. Ama sonuç olarak bu seçimin yapılacağı söylendi. Kimler aday olur, kimler aday olmaz? Barış Göktürk iki bin yirmi yedi seçimlerinde mutlak suretle aday.
Bunu biliyoruz. iki bin yirmi altı seçimlerinde aday olup olmayacağı Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna bağlı. Eğer Sadettin Saran aday olursa, şampiyonluk üzerine aday olursa yeniden karşısına bir aday çıkacağını düşünmüyorum. Şampiyonluk olmazsa, Sadettin Saran aday olmazsa Hakan Safi, Barış Göktürk belki iki bin yirmi altıda ve bir sürpriz aday çıkabilir Fenerbahçe'de. Ee, bu sürpriz adayı bunu önümüzdeki haftalarda, daha doğrusu sezon sonuna doğru biraz daha netleşir ama Fenerbahçe'de sürpriz adaylar çıkacak eğer şampiyon olamazsa. iki bin yirmi yedide zaten çok çok, e, adaylı bir seçim bekliyorum Fenerbahçe'de.
Peki bu sürpriz adaylar Fenerbahçe taraftarının çok şaşıracağı isimler mi?
Çok gizemli sordun. <laughs> Çok çok şaşıracağı isimler değil. Böyle bir anda aa bu da nereden çıktı isimler değil ya da kimsenin duymadığı isimler de değil. E, zamanı gelince paylaşırız izleyicilerimizle.
Merakla bekliyoruz. Tabii saha içine geleceğim yeniden ama yine merak edilen bir konuyu sormak istiyorum. Fenerbahçe'de sosyal medya ekibi değişti mi?
Fenerbahçe'de sosyal medya ekibi değişmedi. Hatta uzun yıllardır sosyal medya ekibinde çalışan arkadaşlarımız da var aynı zamanda. E, Ali Koç yönetimi sosyal medya ekibiyle şu an Sadettin Saran sosyal medya ekibi neredeyse aynı ekip ama zaman zaman hafta hafta değişen dengelerle birlikte paylaşımların da değişmesi çok normal. Özellikle Galatasaray karşılaşmasından sonra sosyal medya ekibi bir anda değişti. İşte biz bu ofansif ekibi yeniden istiyoruz. O adminlerde, bu adminlerde. Adminler aynı arkadaşlar. Bu paylaşımları da aynı isimler yapıyor. Ama siz sürekli işte üst düzey paylaşımlar, sürekli aynı kreatiflik. Tabii ki siz Fenerbahçe'siniz, tabii ki taraftarlar bekleyebilir. Ee, ama zaman zaman bu inişlerin çıkışların olması da çok normal. Sosyal medya ekibi aynı. O yüzden biraz da rahat bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Hem sosyal medya ekibini. Çünkü benim her zaman söylediğim bir şey var. Taraftar taraftarlığını yapmalı, sosyal medya ekibi kendi işini yapmalı, saha içerisinde teknik direktör öyle, yönetimi öyle, futbolcusu öyle. Herkes birbirini rahat bırakırsa eğer daha kreatif işler de ortaya çıkar. Sonuçta sosyal medya ekibi nasıl sizin tribünde, Kadıköy'de bir tribün A derken bir tribün C diye bağırdığında sosyal medya ekibi buna karışmıyorsa herkesin de birbirini rahat bırakması gerektiğini düşünüyorum. Biraz da emeğe de saygılı olunması gerektiğini düşünüyorum. Herkesin birbirinin yaptığı işe biraz daha pozitif yaklaşması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, biraz da Tedesco'yu konuşalım istiyorum. H T Spor'a verdiği röportajda Tarkan dinlediğini söylemişti hoca. Türkçesini geliştiriyor, Türk müzikleri dinliyor. Çok kısa sürede büyük uyum sağladı.
Evet, hem Türk kültürüne çok iyi bir şekilde uyum sağladı. Bu arada Türkçesi de çok ilerledi hocanın. Her gün en az bir yeni Türkçe kelime öğreniyor. Zaten diğer dilleri de İtalyanca ve Almanca dışında, onlar zaten ana dilleri olduğu için işte Fransızcayı da İngilizceyi de bu şekilde öğrendiği söyleniyor Domenico Tedesco'nun. Domenico Tedesco müzik anlamında da sanat anlamında da Türk kültürüne hızlıca uyum sağladı. Sadece Tarkan değil, aynı zamanda Sezen Aksu da dinliyor. E, yemeklerini çok seviyor, Türk mutfağını çok seviyor. Özellikle Türk usulü karışık ızgaraya da bayıldığını burada ekleyebiliriz Domenico Tedesco'nun. Ee, önümüzdeki haftalarda müzik zevkine dair detaylar da vereceğiz. Dinlediği şarkıları da söyleriz hocanın. Ee, onun dışında profesyonel hayatında tam bir Alman, özel hayatında tam bir İtalyan olduğu söyleniyor yakın çevresi tarafından Domenico Tedesco'nun. Film ve dizi zevkine geldiğimizde old school bir zevki olduğu, siyah beyaz filmleri izlemeyi çok sevdiğini yine ekleyebiliriz. Domenico Tedesco hem Türk kültürüne hızlıca uyum sağladı ve seviyor, hem de kendi kültürünü de, kendi kültürlerini de yine e, yaşatmaktan keyif alıyor.
Yani hoca ağzının tadını biliyor diyebiliriz aslında.
Her anlamda.
Saha içine dönelim yeniden. Asensio'yu konuşmamak olmaz. yirmi sekiz maçta on bir gol sekiz asist. Üst düzey performans, oyunuyla, sevinçleriyle, katkısıyla ikonlaşmaya doğru gidiyor Asensio.
Evet, Asensio Fenerbahçe için çok büyük bir şans. Eee, Fenerbahçeliler çok şanslı. Sosyal medya ekibinin de dediği gibi iyi ki Asensio'muz var dedi ya. Eee, gerçekten iyi ki Fenerbahçe'nin Asensio'su var. İşte iki ay, üç ay geç gelmiş, o olmuş, bu olmuş. E, maliyetinin düşürülmesinin beklendiği için geç geldiğini söyleyelim. Orada Jose Mourinho asla istemiyordu Asensio'yu, böyle bir durum söz konusu değil. Sonuç olarak Asensio çubuklu formayı giyiyor. Fenerbahçeli taraftarlarla bütünleşti. on numaralı formanın verilmesi son zamanlarda çok fazla konuşuldu. Böyle bir şey mümkün değil. Yani buradan izleyicilerimize de söyleyelim, Fenerbahçe taraftarlarına da söyleyelim. Sezon içerisinde bu değişikliğin yapılması mümkün değil. Türkiye Futbol Federasyonu'na zaten listeler sezon başında veriliyor. U E F A'ya aynı şekilde veriliyor. O yüzden sezon sonuna kadar Asensio yirmi bir numaralı formayı giyecek. Önümüzdeki sezon bu tekrar konuşulur. Asensio da isterse tabii ki on numaralı formayı giyer. Ama şimdilik yirmi bir numaralı formasıyla gollerini atmaya, asistlerini yapmaya devam edecek.
Tabii Fenerbahçe'nin stat ve Avrupa'daki forma göğüs sponsoru olan Chobani'den de büyük destek geldi. Fenerbahçe resmi sitesinden de hatta bir açıklama yapıldı. Teşekkür mesajı paylaşıldı. Hamdi Ulukaya'nın bu desteği nasıl geldi ve nerede kullanıldı?
Evet, Chobani sponsorluğundan gelecek paranın vaktinden önce temin edilmesi çok fazla konuşuldu. Dünden bu yana hala konuşulmaya devam ediyor. Trabzonspor maçının olduğu hafta, böyle önemli bir karşılaşmanın olduğu hafta bu gündeme gerek var mıydı? Bence öncelikli sorunun bu olması gerekiyor. Ama bu gündemi ne işte Fenerbahçe'de şu an muhalefet ortaya çıkardı, ne Fenerbahçeli gazeteciler bunu araştırdı ortaya çıkardı, ne taraftarların ortaya çıkardığı bir şeydi. Bu öne sürdüğü bir konuydu.
Bu kulüp tarafından yapılan bir açıklama. Transfer dönemindeki yardımlarından ötürü hem Chobani'ye hem Hamdi Ulukaya'ya teşekkür edildi ve bu çok fazla tepki topladı. Şimdi bu gündemin oluşturulmasında başrolde kulüp var. Bunu bir öncelikle söyleyelim. Kimse birbirine suç atmasın. İşte gazetecilere yok sen neden verdin, o rakamı neden söyledin, bunu niye söyledin, sen niye karışıyorsun? Bunlara hiç gerek yok. Kulüp böyle bir haftada böyle bir gündemin oluşmasına kendi elleriyle izin vermiş oldu. Buna gerek yoktu. Diğer taraftan neden zorunda kalındı? Fenerbahçe'de nakit açığı vardı ve bu yüzden transfer döneminde de bu nakit açığı problemi böyle bir hamle yapmaya mecbur bıraktı Fenerbahçe yönetiminin. Çünkü Fenerbahçe yönetiminin devraldığı mali tablo bunu gerektiriyordu. Ee, işte çok fazla arsalardan gelen paralar, işte Szymański ile Nesyri'nin satışından gelen paralar. Ee, şimdi bunlar bazı şeyleri evet karşılıyor ama Fenerbahçe'de hala şu an ismini bile unuttuğumuz futbolculara ödenen paralar olduğu için Fenerbahçe'nin şu an e, nakit açığında bir problem var orada. Bunun kapatılması için e, böyle bir ön ödemeyi alması gerekiyordu Fenerbahçe'nin. Bir de şunu da söyleyelim. Şimdi işte Passolig anlaşması kırdırıldı. İşte o kırdırıldı, bu kırdırıldı. Passolig anlaşması kırdırılmadı. Bunu da izleyicilerimizle paylaşalım. Passolig'ten gelen imza parası alındı. Hatta ve hatta Sadettin Saran'ın ikili ilişkileriyle e, bu imza parası bir K iken üç K, yani bir e, birim alacakken üç katı şeklinde alındı yapılan anlaşmayla. O yüzden Passolig anlaşması kırdırılmadı. Passolig'ten alınacak imza parası alındı. E, bunun da altını çizelim.
Erman Toroğlu'nun iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. T F F Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu ile Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek arasında geçen konuşmaya ilişkin bir iddiada bulunmuştu ve resen soruşturma başlatılmıştı. Yurt dışına çıkış yasağıyla serbest kaldı Erman Toroğlu. Bu iddialar hakkında neler söylersin? Çünkü Dursun Özbek'in de ardından bir açıklaması oldu. Bu açıklamayı yapan isimler herhalde başkanları karıştırdı şeklinde.
Evet, bu konuyla alakalı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın da açıklama yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, olayın paydaşlarından bir tanesi olduğu iddia ediliyor. Konuşmanın taraflarından bir tanesi en azından. E, iki kişinin bildiği sır değildir. İki kişiden fazlasının olduğu ortamda iddia ediliyor. İşte gazetecilerin, medya patronlarının da buna kulak şahidi olduğu iddia ediliyor. Şimdi burada sakın ha söylemi çok ciddi bir söylem, tehditvari bir söylem aynı zamanda. Saha dışına çıkıldığı anlamına geliyor. Fenerbahçe'nin saha içerisine en çok odaklandığı bu dönemde bu söylemlerin zaten yapılması ve bunun ortaya çıkması yine Fenerbahçe'yi saha dışına çekme operasyonlarından biri gibi gözüküyor. Diğer taraftan baktığımızda söylendiyse hem çok talihsiz Hem de bir başkana yakışmayan bir açıklama. Çünkü milyonluk bir camiayı temsil ediyorsunuz. otuz milyonun üzerinde bir camiayı temsil ediyorsunuz. İnsanlar maçlara para verip geliyorlar. O takımları izlemek için geliyorlar. Siz gidiyorsunuz diyorsunuz ki sakın ha bak şampiyon olmamız gerekiyor. O zaman iyi takım kur, takımına güven, saha içerisinde kal ve şampiyon ol. Şimdi geçtiğimiz sezonlara döndüğümüzde Fenerbahçe'nin haksız yere çok fazla itham edildiği sezonlar olmuştu. İşte o sezonu diyelim, bu sezonu diyelim. O zaman biz de bu sezona sakın ha sezonu diyelim. Sezonun sonunda da bakalım kim saha içerisinde kaldı, kim saha dışında işini halletmeye çalıştı, kim şampiyon oldu. Hem bunlara gerek yok hem de ardından yok işte başkanları karıştırmış, o olmuş, bu olmuş. Buna gerek yok. Bir şeyi söyleyecekseniz açık açık söylemeniz gerekiyor. Kimseyi töhmet altında bırakmamanız gerekiyor. Eğer açık açık söyleyecek cesaretiniz yoksa, kameralar önünde bunu söyleyecek cesaretiniz yoksa, kameralar arkasında da kimseyi tehdit etmeyin. Sakın ha işte şampiyon olur, olmamız lazım, bizi yapmanız lazım. Bunlara hiç girmeye gerek yok. Fenerbahçe'nin de hiç umursamaması gerekiyor. Tabii ki haklarını az önce de söylediğim gibi yönetimin ve başkanın federasyon tarafında da saha dışında da Fenerbahçe'nin haklarını savunması gerekiyor. Ama saha içinde Fenerbahçe Domenico Tedesco'nun takımı saha içerisinde kalmalı. Fenerbahçe taraftarı da takımına her zaman destek olmalı. Çünkü Fenerbahçe'nin içeride ve dışarıda uğraşması gerekenler işte görüyoruz nelerle uğraştığını Fenerbahçe'nin. O yüzden inan Fenerbahçe hashtag'i var ya Atalay, burada çok önemli. Fenerbahçe'nin takımına inanması ve sezon sonu şampiyonluğa odaklanması gerekiyor.
Beril ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Atalay. Senin de ağzına sağlık güzel soruların için. Teşekkürler, izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. onda on Fenerbahçe programıyla karşınızdaydık. Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirdik. Programı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.